Bakiki Matematik'ten merhaba sevgili arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusunun yine bir yeni bir video çekimiyle karşı karşıyayız. İlk sorumuz şöyle. on altı ile on sekiz sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? E, temel düzey bir soru. on altı ve on sekizi bölme algoritmasıyla bu şekilde. En küçük asalla başlıyoruz. ikiye bölüyoruz. Yarısı dokuz, yarısı sekiz. Hala ikiye bölünen sayılarımız var. sekiz ikiye bölünüyor. dört, dokuz bölünmediği için aynen yazıyoruz. Hala ikiye bölünen var. ikiyi yazıyoruz. iki, dokuzu aynen yazıyoruz. Ve hala ikiye bölünen bir sayımız daha var. bir, iki, ikiye böldüğümüzde bir, dokuzu aynen yazacağız. dokuzu bölemiyoruz. Artık ikiye bölünen herhangi bir sayımız kalmadı. üçe böleceğiz asal olarak. dokuzu üçe böldüğümüzde üçtür. Bir daha üçü üçe böldüğümüzde bir. EKOK dediğimiz en küçük ortak kat dediğimiz şey arkadaşlar, bunların hepsinin çarpımı bize ekoku veriyor. Dolayısıyla iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç, bu da on altı çarpı dokuz, bu ifade de eşittir yüz kırk dört oluyor Denizli'nin Diyarbakır'ı. iki numaralı sorumuz yirmi dört ile A doğal sayısının en küçük ortak katı yetmiş iki olduğuna göre A hangisi olamaz demiş. Şimdi arkadaşlar mesela yirmi dört ile dokuzu alıp bu şekilde yirmi dört dokuz, acaba bunların ekokları kaçtır? yetmiş iki midir? Veya işte yirmi dört ile on iki alacağız. yirmi dört ile sonra kimle kimi alacağız? yirmi dört ile on ikiyi alacağız. Ondan sonra diyelim ki yirmi dört ile otuz altıyı alacağız. Tek tek ne yapabiliriz? Bakabiliriz. yirmi dört ile kimi? yetmiş ikiyi de alıp bunların ekoklarını tek tek ne yapacağız? Bulmaya çalışacağız. Ya da diyeceğiz ki bakın bizim eğer yirmi dört ile on iki arkadaşlar bu, bu e, birbirinin katı olan sayılarda ekok dediğimiz şey büyük sayıya eşittir. Yani burada ekok kaç olacaktır? yirmi dört olacaktır. yetmiş iki olmayacaktır. Bir daha söylüyorum. Birbirinin katı olan e, sayılarda ekok büyük sayıya, ekok kime? Büyük sayıya, bunu da yazalım, büyük sayıya eşittir. Sayıya eşittir. E, birbirinin katı olan sorularda EBOB yani en büyük ortak kat da küçük sayıya sayıya eşittir diyeceğiz.
Şimdi arkadaşlar burada büyük olan sayı yirmi dört olduğuna göre ve yirmi dört on ikinin katı olduğuna göre bunların ekokları yirmi dörttür. Oysa yetmiş iki olmasını istiyor. Demek ki on iki olamaz. Baki ikinin B'si. üç numaralı sorumuz Betül dörder dörder, Beyza ise yedişer yedişer yüze kadar saymaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ikisinin de söylediği sayı olamaz? Arkadaşlar ikisinin söylediği sayı demek ki hem yedinin hem de dördün katı olması lazım. Yani burada bir x sayısı, burada da bir x sayısı. Birisi yedişer yedişer saydığında x'e varıyor. Birisi dörder dörder saydığında x'e varıyor. Yani o x sayısı hem yedinin hem de dördün katı olması lazım. Şimdi şu e, x sayısı yani yirmi sekiz olabilir mi? Evet, dörder dörder giderse. Çünkü yirmi sekiz dördün katıdır. yirmi sekiz hem dördün katı hem de yirmi sekiz kimin katıdır? yedinin katıdır. Demek ki bu olabiliyor. Peki elli altı aynı şekilde elli altı dördün de katıdır. elli altı yedinin de katıdır. Olabilir. altmış sekiz sayısı dörde bölünebiliyor. Ama altmış sekiz sayısı yediye bölünmediğine göre bölünmüyor. Çünkü en son altmış üç yediye bölünüyor. altmış sekiz bölünmüyor. Dolayısıyla Ceyhan'ın C'si aradığımız cevaptır. dört numaralı sorumuz A iki basamaklı pozitif bir tam sayıdır. İşleminin sonucunun bir tam sayı olması için A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır demiş. Arkadaşlar iki basamaklıdır ve aynı zamanda nedir? Pozitif olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada bu sekiz olursa bakın A'ya sekiz desek buraya da sekiz dediğimizde burası tam bölünüyor ama bu tam bölünmediği için sonuç tam olmuyor. Ya da diyelim ki A'nın yerine ne gelsin? on altı gelsin. on altı gelirse sekize bölünüyor ama on altı on ikiye bölünmediği için sonuç tam sayı çıkmıyor. Ya da on iki olursa bakın on iki yazdığımızda on iki on ikiye bölünüyor ama on iki sekize tam bölünmüyor. Yani bu A sayısı hem kimin katı e, e, olması lazım? Hem sekizin hem de on ikinin nesi olması lazım? Katı olması lazım. Bunların ekoku olması lazım. A sayısı bunlara eşittir. Şimdi bu sekiz ile on ikinin ekokunu o zaman önce bir bulmamız lazım. Bunu da ikiye böldüğümüzde altıya dört, bir daha ikiye böldüğümüzde üçe iki, bir daha ikiye böldüğümüzde bir, üçü aynen yazacağız. üçü de üçe böldüğümüzde sonuç ne çıkıyor? bir çıkıyor. Yani bunların hepsinin çarpımı bize neyi veriyor? Ekoku veriyor. Dolayısıyla burası sekiz çarpı üçten yirmi dört. Bizim sayımız yirmi dört olursa gerçekten yirmi dört bölü sekiz ve yirmi dört bölü on iki. Şuradan üç gelecek, buradan iki gelecek, beş olacak. Bir tam e, pozitif tam sayı olarak karşımıza çıkıyor. O zaman yirmi dört işimize yarıyor. Bundan sonra kimler e, olabilir arkadaşlar? Bundan sonra yirmi dördün katları işimize yarayacak. Yani yirmi dördün bir katı olan yirmi dört bize yarıyor. yirmi dördün iki katı olan kırk sekiz yine tam sayıya götürür.
yirmi dördün üç katı olan yetmiş iki sayısı ve yirmi dördün dört katı olan doksan altı sayısı bize yarıyor. yirmi dördün beş katı artık yüz yirmidir. üç basamaklı bir sayıdır. Bu işimize yaramıyor. Demek ki A'nın alabileceği kaç farklı değer var? bir, iki, üç, dört. Onun için cevabımız Bakiki'nin B'sidir. beş numaralı sorumuz, x sayısı on dört ve yirmi ile tam bölünebilen üç basamaklı bir sayıdır. Buna göre x'in alabileceği en büyük doğal sayı değerlerinin değerinin rakamları toplamı kaçtır? Ee, şimdi arkadaşlar x sayısı hem dörde hem de yirmiye bölünüyorsa demek ki x sayısı on dördün de katıdır, x sayısı yirminin de katıdır diyeceğiz. Yani hem on dörde hem yirmiye bölünebilen bir sayıdır ama ve bir de üç basamaklıdır. Şimdi hem on dörde hem yirmiye bölünen bir sayı onların ekoku olarak adlandırılıyor. Biz öyle adlandırıyoruz. O zaman bu iki sayının nesine ihtiyacımız var? Ekoklarını. O vakit on dört ile yirminin ekoklarını şöyle bulalım. ikiye böleceğiz en küçük asalla. yedi yarısı. Burası da on. Bir daha ikiye bölünen bir sayımız var. on sayısı. beşe böldük. yediyi aynen yazacağız bölünmediği için. Sonra beşe böleceğiz. Çünkü artık ne ikiye ne üçe bölünen bir sayı var. yediyi aynen yazıyoruz. Bir de yediye böleceğiz. bir kalıyor. Hepsinin çarpımı bize neyi veriyor arkadaşlar? Ekoku veriyor. Dolayısıyla dört çarpı yani iki çarpı iki dört çarpı beş çarpı yedi bu ifade de yüz kırka eşittir. Yani bizim x sayısı yüz kırk olabilir. üç basamaklı bir sayıdır aynı zamanda ama bize diyor ki en büyük e, doğal sayı olacak ama üç basamaklı. Demek ki yüz kırkın mümkün olduğunca e, büyük katlarını almamız lazım. Mesela e, bunun en fazla kaç katını alabiliriz? altı katını alırsak bu ifade sekiz yüz kırk oluyor. Oysa yüz kırkın yedi katını alırsam dokuz yüz seksen olacak. Daha da olmaz, en büyük. Demek ki dokuz yüz seksendir. Rakamların toplamı kaçtır? dokuz artı sekiz artı sıfırdan on yedi Ceyhan'ın C'si. altı numaralı sorumuz, yukarıda verilen sayılara göre aşağıdaki sayı ikililerinden hangisinin ekoku diğerlerinden farklıdır demiş. Arkadaşlıklara bakacağız. K ile M. Bakın K burada, M burada. Bu iki sayı birbirinin katıdır. on iki altının katıdır. Böyle durumlarda ekok büyük sayı eşitti. Demek ki şu anda buradan A şıkkından on iki gelecek. Bundan emin olmak için nasıl yapabilirsiniz? altı ve on iki bu bölme algoritmasıyla da ekoklarını ayrıca bulabiliriz. Şimdi gelelim K ve L'ye. K ve L ifadesi bakın.
E, altı ve sekizin en küçük katı e, yirmi dörttür. Bu ifade yirmi dörttür arkadaşlar. Bunu nasıl bulabiliyoruz? Şöyle de bazen bakabiliriz. altı ve sekiz. Mesela ekok sorduğuna göre zaten ikisinin katı olması lazım. Mesela bunun iki katı on altı, altının katı değil. Ama buranın üç katı olan yirmi dört hem sekizin katı hem de altının katıdır. Dolayısıyla yirmi dörttür. Veya yine e, altı ve sekizi nasıl yapabiliriz? Şu yöntemle de altı ve sekizin ekokunun ne olduğunu ayrıca ne yapabiliriz? Bulabiliriz sevgili arkadaşlar. Demek ki o ifade bu şekilde karşımıza. Mesela ikiye böldüğümüzde şurası üç olacak, şurası dört olacak. Bir daha ikiye böldüğümüzde iki olacak, bu üç olacak. Bir daha ikiye böldüğümüzde bir olacak, üç olacak. Sonra üçe böldüğümüzde bir. Hepsinin çarpımı bakın sekiz, sekiz çarpı üç yirmi dört. Gerçekten ekok kaçtır? yirmi dört burada bulduk. Şimdi gelelim nereye? Sevgili arkadaşlar L ve M'ye. Bunu da L ve M dediğimiz bakın sekiz ve on ikiye. sekiz ve on ikinin katlarını alırken zaten on iki sekizin katı değil. Ondan sonracığıma on ikinin iki katını alsam yirmi dört hem on ikinin katıdır hem de sekizin katıdır. Demek ki e, L ve M'nin ekoku yirmi dörttür. Sıra kime geldi sevgili arkadaşlar? E, M ve N'ye, M ve N yani on iki ile yirmi dört ekok büyük sayı eşittir. Burada da yirmi dörttür. Farklı olan Adana'nın A'sı. yedi numaralı sorumuz Hazal torbadaki topları. Demek ki Hazal'ın torbasında toplar var. Üzerinde yirmi yedi ve kırk beş ile tam bölünebilen sayının olduğu kutuya atacaktır. Buna göre Hazal topları yukarıdaki kutulardan hangisine atmalıdır? Şimdi nasıl bir durum söz konusu arkadaşlar? yirmi yedi ve kırk beş ile bölünebilen sayı. Hem yirmi yediye hem kırk beşe bölünen bir sayı onların katıdır. Yani bir x sayısı var yirmi yediye bölünüyor. X sayısı var arkadaşlar kırk beşe bölünüyor. O zaman biz ne yapacağız? Bunların ekoklarını izninizle e, ne yapacağız, ne edeceğiz, bulacağız. Şincik bu yirmi yedi, kırk beşi bu şekilde bir bölme algoritmasıyla e, ikiye bölünen herhangi bir sayımız yok. üç ile başlayacağız. Şurası dokuz olur. Bu on beş olur. Bir daha üçe böleceğiz. beş oluyor. Şurası üç oluyor. Bir daha üçe bölünen bir sayı var. üç sayısı bir. beşi aynen yazacağız. Bölünmeyeni aynen. Artık beşe böldüğümüzde bir çıkacak. Demek ki ekok dediğimiz şey arkadaşlar bunların hepsinin çarpımı bize neyi veriyor? Ekoku veriyor. Dolayısıyla üç çarpı üç çarpı üç çarpı beşten şurası yirmi yedi çarpı beş, bu ifade de eşittir ne?
yüz otuz beş. Demek ki yüz otuz beş sayısı hem yirmi yediye hem de kırk beşe bölünüyor. Dolayısıyla e, hangi cevabımız şu anda iki numaralı torbadır. Bakiki'nin B'sidir. sekiz numaralı sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen asal çarpan algoritmasında her farklı, her harf farklı bir sayı gösterdiğine göre EBOB, EKOK A B bölü EBOB, yani A ve B sayılarının nesini istemiş? E, EKOK'larını ve e, EBOB'larına oranı. Şimdi arkadaşlar iki tane sayı, bizim sayılarımız aslında kimler e, asal çarpan algoritmasına tabi olmuş? A ve B sayıları. A ve B sayılarının ekoklarını bulmak için hepsinin çarpımı. Yani ne diyeceğiz? Arkadaşlar ekok dediğimiz şey hepsini çarp. Hepsini çarp. Şincik. O zaman kaç tane iki var? iki, iki, iki çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. Bakın üç tane iki, bir tane üç, bir tane beş, bir tane yedi. Bu ifade ne yapıyor? sekiz yapıyor. Çarpı üç çarpı beş çarpı yedi. Sonra şu ikisinin çarpımı kırk yapıyor arkadaşlar. üç ile yedinin çarpımı yirmi bir, yani sekiz yüz kırk. Bu ne oldu? Bu ekok oldu. EBOB hangisidir? Arkadaşlar aynı anda iki tane harfi sayı bölenler bizim için EBOB olarak kabul ediliyor. Bakın A ikiye bölünebilmiş, B de ikiye bölünebildiğine göre bunu ne yapacağız? İşaretleyeceğiz veya çember içerisine alabiliriz. Sonra C'yi ikiye bölebilmiş, D'yi de ikiye bölebildiğine göre demek ki bunu da EBOB'a dahil edeceğiz. Geldiğimizde E'nin ikiye bölünmediğini, dolayısıyla bu bizim işimize yaramıyor. Sonra E ile G'yi üçe bölmüş, E tekrar üçe bölünmediğine göre, çünkü EBOB dediğimiz ikisinin de parçalanması gerekiyor. Bu da işimize yaramıyor. E harfi de, yani E'nin yerine gelen sayı da beşe bölünebilmiş, H'ın yerine gelen sayı da beşe bölünebildiğine göre bu da bizim işimize yarıyor. Yani aynı anda iki tanesi bölünmüşse bunlar EBOB'tur. Dolayısıyla iki çarpı iki çarpı buradaki beş de yirmi. Burası da nedir arkadaşlar? Burası da EBOB'tur. Onun üçün, onun üçü ne diyeceğiz? Ekok sekiz yüz kırk bölü EBOB yirmi olduğuna göre bunlar sadeleşir. seksen dördü ikiye böldüğümüzde kırk iki olur. Adana'nın A'sıdır. dokuz numaralı sorumuz, ortak katların en küçüğü yüz olan e, farklı iki doğal sayının toplamı en az kaçtır demiş. Şöyle ifade edelim arkadaşlar. E, öğrencilerin çok sevmediği bir soru olduğunu ifade etmiş olayım. Ortak katlarının en küçüğü yüz olan, yani bir tane sayı var arkadaşlar. Onların e, daha doğrusu iki tane sayı var. E, onların ekokları da yüzdür.
Bu ne demektir arkadaşlar? O iki tane sayımız A ve B gibi sayılar olsun. Demek ki yüz sayısı hem A'ya bölünüyor, yüz sayısı aynı zamanda B'ye de bölünüyor. Çünkü ortak kat dediğimiz şey söz konusu olan iki tane sayıya da tam bölünüyor olması lazım. Peki yüz sayısı hem A'ya hem de B'ye bölünüyorsa demek ki A sayısı da yüzün bir çarpanıdır, B sayısı da yüzün bir çarpanıdır sevgili arkadaşlar. İkisi de çarpandır. E, o zaman bizim kimle işimiz var? yüzün çarpanlarıyla işimiz var. yüzün çarpanlarını bir çarpı yüz olarak yazıyoruz. Sonra ikiye de bölünüyor. iki çarpı elli olarak yazıyoruz. Sonra sevgili arkadaşlar üçe bölünüyor. dört çarpı yirmi beş olarak yazabiliyoruz. Sonra beş çarpı yirmi olarak yazabiliyoruz. altıya bölünmüyor, yediye bölünmüyor, sekize, dokuza bölünmüyor. on çarpı on olarak. Bizim aslında A ve B bunlardan e, birer tanedir. Peki şincik nasıl ifade edelim? Mesela A bir olabilir, B yüz olabilir ama onların ekoku da yüzdür. Peki bunların bir ve yüzün ekoku yani ortak katları yüz olduğuna göre bu uygundur. Ancak toplamın az olmasını istiyor. Bu ihtimali biz alırsak bir artı yüz olarak alacağımız için sevgili arkadaşlar bakın burada bu toplam ne oldu? yüz bir oldu. Şimdi birazcık daha alan açalım. Şu ikisi bakın birbirinin katı olan sorularda ekok e, neydi? Ekok büyük sayı. Demek ki buradaki ekokumuz aslında yüz değil de ellidir. Dolayısıyla bu ihtimal bizim işimize yaramıyor. E, dört çarpı yirmi beş, e, dört çarpı yirmi beş, e, evet bunların ekokları birbirine, birbirinin katı değil. Bakın gerçekten bunların katı yüz müdür? E, şöyle de biraz ifade ediyorduk ya e, bu yöntemle e, yüz olup olmadığını göreceksiniz. Ya da dört ve yirmi beşin katları, mesela büyüğün katlarını alalım. elli alalım arkadaşlar, elli dördün katı değildir. Sonra, sonra nasıl bir şey? Mesela yetmiş beşi alalım. yetmiş beş hem yirmi beşin katıdır ama buranın da katı değildir. Demek ki bu da olmuyor. Ancak yüzü aldığımızda hem yirmi beşin hem de dördün katıdır. Evet, burada ekok ne kadardır? Ekokumuz yüzdür sevgili arkadaşlar. Ekokun yüz olduğunu söyleyelim. Peki bu toplam ne oluyor? dört artı yirmi beşten bakın yirmi dokuz oldu. Devam edelim. Birbirinin katı olan sorularda ekok büyük sayı eşittir. Büyük ekok yirmidir. Oysa bize soruda ne demişti? Ekokun yüz olacağını söylemişti. Demek ki bu ihtimalde bize yaramıyor.
Ee, sonra on ile on var arkadaşlar. Bunların ekokları ondur ama farklı iki doğal sayı dediği için, bunlar farklı olmadığı için hem bunların ekokları da ondur aynı zamanda. Bu da bize işimize yaramıyor. İki tane ihtimal var. Toplamın en az olduğu yer yirmi dokuzdur. Ceyhan'ın C'sidir sevgili arkadaşlar. Bu arada A şıkkı da e, dokuz, B şıkkı yirmi beş. Sıradaki sorumuz on numaralı sorumuz. dört yüz otuz dokuz sayısından en az kaç çıkarılmalı ki hem on ikiye hem de on beşe bölünebilsin? Arkadaşlar bir sayı var, on ikiye de bölünüyormuş. O sayı aynı zamanda on beşe de bölünüyormuş. Aynı anda ikisine de bölünen bir sayı onların katıdır. Yani bizim kimle işimiz var? on iki ile on beşin nesiyle, ekoklarıyla işimiz var. Şimdi bunu nasıl bulacağız peki? on iki ve on beşin ekoklarını burada on iki, on beş yazıyorum. Ee, birazcık daha alan açalım sevgili arkadaşlar. Bunu ikiye böldüğümüzde aslında altmıştır da biraz daha on beş olarak yazıyorum. ikiye bölünmüyor. Bir daha ikiye böldüğümüzde üç ve on beş yazıyoruz. Sonra üçe böldüğümüzde burası bir, buraya beş gelecektir. on beşi üçe böldüğümüzde beş. üçü üçe böldüğümüzde bir, beşi beşe böldüğümüzde bir. Ne gelecek arkadaşlar? Bakın ne gelecek, ne gelecek? Hepsinin çarpımı ekoku. Yani iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş, iki, iki, üç ve beş. Bu da altmışa eşittir. Demek ki bizim sayımız altmış olabilir. Ee, veya e, altmışın katları olacak arkadaşlar. dört yüz otuz dokuz sayısından. Demek ki bu altmışın öyle katlarını alacağız ki dört yüzlere yakın bir şey olması lazım. Mesela üç yüz altmış tam bölünüyor. Yani buranın kaç katını aldım? altı katını. Peki sonra e, hangi katını? altmışın kaç katını alırsak, altmışın yedi katını alırsak dört yüz yirmi de hem on ikiye hem de on beşe bölünüyor. Oysa dört yüz otuz dokuz sayısı var burada. Demek ki dört yüz otuz dokuzdan en az kaç çıkarmamız lazım? E, dört yüz yirmi ile aradaki farkı çıkarmamız lazım. dokuz, on dokuz Adana'nın A'sı. Evet arkadaşlar, on bir numaralı sorumuz, son numaralı sorumuz videonun. Ekok x on beş yetmiş beş, EBOB x on beş beş olduğuna göre x kaçtır? E, konunun ilk etaplarında bu sorunun sevilmediğini ifade edeyim. Ama şöyle bir bakarsak emin olun çok da kolay olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu ekok yetmiş beş, ekok kimin katıdır? Aslında burada biz şunu anlıyoruz. Hem x'in hem de on beşin katıdır. Yani yetmiş beş sayısı hem x'e bölünen bir sayıdır. yetmiş beş sayısı aynı zamanda on beşe bölünen bir sayıdır diyor.
Dolayısıyla x sayısı yetmiş beşin bölündüğü bir sayı. Peki bu olabilir mi arkadaşlar? Bakın bu olamaz. otuz olabilir mi? Hayır. otuz beş olabilir mi? Hayır. yirmi beş olursa evet, Bakiki'nin B'si sorunun en güzel. Peki bu yirmi beş olursa bunun manası nedir arkadaşlar? Bu ikinci kısımda da manası şudur. Şu e, iki sayı da aslında beşe tam bölünüyor. EBOB dediğimiz ortak bölendir. Bak burası bölendir arkadaşlar. beş bölendir. Peki yani bunun manası nedir? X bölü beş ve on beş bölü beş. Yani bunun x de beşe bölünmesi lazım. on beşin de beşe bölünmesi gerekiyor. Öyle bir x bize lazım. Ee, e arkadaşlar e, şurası x on beş. Evet. X'in de beşe bölünmesi lazım. on beşin de beşe bölünmesi gerekiyor. Bakın zaten on beş beşe bölünüyor. Buradaki x sayısının da beşe bölünmesi gerekiyor. Aslında bu ışıklara baktığımızda hepsi buna uyuyor. Ama ekoktan dolayı sadece yirmi beş bizim işimize yarıyor. Dolayısıyla cevabımız yirmi beştir. Bakiki'nin B'sidir. Video burada bitti. E, artık sıra sizde arkadaşlar. E, bizi yalnız bırakmamakta, e, bırakmayın diyelim. Yalnız bırakmayın bizi. İyi çalışmalar.